Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm meselüllezî yezkuru rabbeh vellezî lâ yezkuru rabbeh meselül hayyi vel meyyit. Sadaka Resulullah ve netaka bibullah kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede ve ondan sonraki hadis-i şerifte bizim Müslüman olarak, insan olarak Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerine devamlı zikir ve tesbih ile meşgul olmamız gerektiğini, devamlı derken tabii, evet, hayat boyu hiç nefes almadan demek istemiyorum. Zikri dilimizden eksik etmememiz gerektiğini, zikir ve tesbihatı dilimizden eksik etmememiz gerektiğini Cenab-ı Mevla bize haber veriyor. Bakınız, ayet-i kerimede Rabbimiz اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهِ, o kimseler ki onlar Allah Celle ve Ala Hazretlerini <clears throat> zikrederler, tesbih ederler. Kıyamen ve kuuden, gerek ayakta gerekse oturdukları yerde devamlı bir şekilde Cenab-ı Allah'a zikir ederler, tesbih ederler. Ve alâ cunubihim, ve ondan sonra da yanları üzerine yataklarına istirahatlerine çekildiği zaman yine Cenab-ı Mevla'ya evet zikir ve tesbih ile istirahatlerine çekilirler. Tabi bu yanları üzere yatıldığı zaman ne tesbihat yapılması gerektiğini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bildirmiştir. Diğer tesbihatlar da bildirmiştir. Ama özellikle yanımız üzerine, yani yatağa girdiğimiz zaman Ya Rabbi sana güveniyorum, sana evet sırtımı dayadım, senin beni korumanı istiyorum şeklinde hulasaten söyleyebileceğimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gelmiş olan dualar vardır. Çünkü Müslümanlar Ölüm bir nevi şibhul mevt, yani yatma, uyku hali, ters söyledim. Uyku hali bir nevi ölüme benzetilmiştir. Çünkü olur ya, Hakk'ın emri gelirse insan uyanamayabilir. O itibarla yani yine tesbihatımızla, zikrimizle, dualarımızla yatağımıza gireriz. O şekilde dua ve tesbih etmiş oluruz. Ve tabii bundan başka ayetin devamında ve yetefekkerune fî halqis semâvâti vel ard. Bu yerlerin ve göklerin yaratılışını o kimseler, müminler, Allah'a tesbih ve zikreden kimseler yetefekkerune düşünürler. Şu göklere bakarlar, yerlere bakarlar. Göklerdeki tabii yıldızlar, ay vesaire gezegenler var. Onları düşünürler. Nasıl halk edilmiş? Bu nizam nasıl devam ediyor? Her sabahleyin kalkıyorsunuz, değil mi? Bakıyorsunuz güneş doğudan doğuyor. Öğle, ikindi derken akşam batıyor. Bunu kim tanzim ediyor? Kim düzenliyor? İşte mutlaka ve mutlaka Allah diyoruz. O itibarladır ki Müslüman kardeşler, yani münkirlerin inkarlarının hiçbir mesnedi yoktur. Yarın kıyamet gününde hesaba çekildikleri zaman onlardan ayet-i kerime gereğince hiçbir özür kabul edilmeyecektir. Hiçbir özür kabul edilmeyecektir. Yerlere ve göklere bakarak eğer ki kendisine İslam namına, din namına, yani Cenab-ı Allah'ın birliği varlığı namına bir şey gelmemiş olsa şunu düşünmeleri lazım her akıl sahibi olan kişi. Çünkü insanların hayvanlardan ayrıldığı bir nokta vardır. Onlar sevki tabii dediğimiz içgüdüleriyle hareket ederler ama insan aklını da kullanır. Mantığını kullanır, yazar, çizer, konuşur vesaire. O itibarla bizim ulemamız demiştir ki eğer peygamber nefesi, peygamber esintisi bir kimseye gelmemiş olsa o kimsenin İslam'ın buyruklarını namaz, oruç, hac, zekat gibi bunlardan muaf tutulabilir. Ama ne zaman bu dünyayı yaratan bir varlık vardır.
Güç kuvvet sahibi kimse vardır şeklinde bir düşüncesi bile onların iman etmelerine kafidir. O öyle olanlar için bu fıkhın bir tarifidir, sözüdür, kaidesidir. Öyle olanlara namazdan, oruçtan, abdestten sorulmayacaktır. Tamam mı? Onlar da cenneti hak etmiş olacaklardır. Yalnız burada tabii çok derin düşünmek lazımdır. Şu ortamda, yaşadığımız ortamda, şu devirde, evet, kitabın, Kur'an'ın, yani dinin ve dinsizliğin ne olduğu ulaşmayan, bilmiyorum, bir toplum var mıdır? Bir cemaat var mıdır? O bakımdan işte budur. Yani yetefekkerûne derken düşünürler. Yerlerin, göklerin yaratılışını öyle düşünürler Müslüman kardeşler. Şimdi bakınız, bu yerleri, bu gökleri Cenab-ı Mevla boşuna yaratmamış. Evet, şimdi bir başka ayet-i kerime var. Bunu zaman zaman söylüyorum. Evet, Cenab-ı Mevla buyuruyor ki ve bizim düşünce ufkumuzu da genişletiyor. Evet, şu sabahleyin doğan güneşi akşamleyin batıran Rabbul Alemin'dir. Sabahleyin doğan güneş, hadi durdurun bakalım. Durduramazlar. Ve Cenab-ı Mevla buyuruyor ki o doğan güneşi Cenab-ı Allah doğdurmazsa, güneşi doğdurmazsa maişetinizi temin edecek, geçiminizi temin edecek ortamı hazırlamamış olursa bu şekilde, efendim ben gece çalışırım. Yok. Hani güneş doğmayınca, değil mi? Canlılara da bu yansır. Onların meyve vermesine veyahut da ekinin biçilmesine mani olur. Çünkü onların da ısıya ihtiyaçları var. Cenab-ı Mevla diyor ki men ilahun gayru. Ondan başka bir ilah var mıdır? Hani bunu getirin bakalım, doğdursun o güneşi doğudan bakalım. Var mı? Bak, Kur'an'ı böyle anlamak lazım kardeşler, Müslümanlar. Böyle anlamak lazım. İşte iman budur. Akşam batan güneşi, evet, bunun batmasına mani olacak bir güç, bir ilah var mıdır diyor Cenab-ı Mevla. Yoktur. O işin ve yetefekkerune fi halqis semavati vel ard, yerleri ve gökleri o kimseler, zikir erbabı Müslümanlar hem zikrederler hem tesbih ederler ve bunu da düşünürler. Rabbena, ondan sonra ne der? Rabbena, ey Rabbim, ma halakte hâzâ batıla. Ey Rabbimiz, bu yerleri gökleri sen boşuna yaratmadın der.
İşte ölçü bu. Müslüman kardeşlerim, demek ki namazımızın, orucumuzun, haccımızın, zekatımızın, sadakamızın dışında bu tesbih ve tehlil dediğimiz ezkarımızda yapmamız gerekmektedir. Kaynağını da veriyorum Müslüman kardeşlerim. İbni Abidin diye son zamanlarda ki 18. asırdır ortaya çıkmış ve yazmış oldu. Zaten kitabı da o ad ile isimlendirilmiştir. O eserinde diyor ki Cenab-ı Allah'ı zikir ve tesbih etmek her Müslümana vaciptir diyor. Bak, farzdan sonra gelen vacip. Vacip değil mi? Hani ef'al-i mükellefin çocuklara da öğretin derken farz, vacip, ondan sonra ilahir devam eder gider. Farzdan sonra geliyor. Niçin? Ayetlerin işaret ettiği istikamet bunlar olduğu için ve hadisin de işaret ettiği husus bunlardan, hususlardan biri de bu olduğu içindir. Müslüman kardeşim, hadis mi istiyorsun? İşte bakınız ne güzel eskilerin tabiriyle, yani efradını, cami ağyarını mani derler. Az, öz ve temiz bir şekilde ifade buyuruyor. Tabi onlarca hadis vardır. Bunları burada söylememe, evet, zamanımız da yok. Zaten sizin de belki evet sabırlarınız da taşmış olur ama bunları bilelim, öğrenelim ki kurtuluşa erelim. Mümin kardeşlerim, meselül müminillezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuru rabbeh meselül hayyi vel meyyit. Ne buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Buyuruyor ki Cenab-ı Mevla'yı zikreden bir mümin ile, bakınız mümin sözüne dikkat ediniz. Müslüman mümin sözüne dikkat ediniz. Mümin ile Allah Celle ve Ala Hazretlerini zikretmeyen bir mümin diri ile ölü gibidir. Meselül hayyi vel meyyit. Hay diri, meyyit ölü. Evet, diri ile ölü gibi, evet, diri canlı ile ölü gibidir buyurulmuştur. Bunun gibi onlarca hadisi şerif vardır. Bunlardan bir tanesi de şudur, uzunca bir hadistir. Evet, innallaha Teala, Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri, inne lillahi melaiketen, düzeltiyorum. İnne lillahi melaiketen yetufune fit turuk fe iza vecedu kavmen yezkurunallaha teala tenadev helummu ila hacetikum huna Bunu sohbetlerimde çok paylaşmışımdır. Ama tabii tekrar edilmekle ne Kur'an ne de hadis-i şeriflerin verdiği manevi lezzet ve nasihat hiçbir şeye değiştirilemez. Anlatabiliyor muyum? Evet. Cenab-ı Allah'ın Celle ve Ala Hazretlerinin o hadiste öyle buyuruluyor. Yeryüzünde gezip dolaşan seyyah melekleri var. Bak, yetufune fit turuk. Yeryüzünde gezen seyyah melekleri vardır. Bu melekler bir kavmi, bir milleti gördüklerinde ne halde Allah'ı zikreden, tesbih <clears throat> eden, zikreden bir cemaati, bir toplumu, bir kavmi, 3 olsun, 5 olsun, ne olursa olsun bir kavmi bir gördükleri zaman tenadev, birbirlerine çağırırlar. Ne diye? Helummu ila hacetikumuna. Ey melekler! Yani melekler de birbirlerine tabii ki hep seslenirler. Ama hocam nasıl seslenirler şarktan garba? Cenab-ı Allah her şeye kadirdir. Onları da o şekilde donatmıştır. Nasıl yemiyor, içmiyor iseler kendileri arasındaki velev ki milyarlarca kilometre uzaklarda olsalar bile, zaten milyarlarca kilometre uzakta da olmaları hani yer gök bu tesbihat olayı insanlardan olduğu için yeryüzünü kastediliyor. Birbirine ulaşmaları daha kolaydır. Seslerine seslendiklerine, çağırdıklarında seslerini duyurmaları daha mümkündür. Ama öyle ya, bir aklı evvel der ki bu milyarlarca kilometre uzakta olsa bu zikreden varlık ona da ve melekler bu kadar çok mesafede olsalar bile onlara seslerini, duyurumlarını, bildirimlerini ulaştırabilirler mi diye soran olabilir. Yani böyle kimselere de sorabilir. Bunlar hani biraz filozofça düşünen insanlar olabilir. Ama onlar için mümkündür. Çünkü bakınız dünya günüyle Cenab-ı Arş'a çıkmak 50 bin sene olduğu halde 50 bin sene dünya günü itibariyle. Tabi ahiret günü itibariyle o ayrı bir şey. Kâne miktaru elfine hamse sene olarak geçiyor orada. Yani dünya günüyle bu kadar sene bile olsa o melekler bir anda o arş-ı alaya tabi kendileri için müsaade edilen yere kadar gidebilirler. O bakımdan dikkatlerinizi arz ediyorum. Miraç gecesinde Aleyhissalatu vesselam Efendimiz göklere varıp da orada Rabb-ı Zülcelal Hazretlerinin huzuruna vardığı zaman orada bir noktada Cebrail Aleyhisselam durdurdu. Evet, Burak'ı durdurdu ve şöyle dedi: Lev denevtu, Kadra unmiletin, bir karıncanın ayağının adımı kadar, ne kadardı? 0,00 bilmem bilmem milim, o kadar, oraya kadar adımımı atsam lehariktu, yanarım ya Resulallah, kül olurum, yok olurum buyurdu. Bu gerçekleri düşünüyorsunuz değil mi? Düşünün bakın, yani onların bile müsaade olunduğu bir yer var. Yani velev ki oraya bile olsa, değil mi? Burak'ın sırtında Cebrail Aleyhisselam'ın yularını tutarak yükselttiği yerde bir gecede Cenab-ı Mevla kulunu getirdi ve geri götürdü. Allah kadir. Dünyayı kün dedi, feyekün oldu. Onun için buna da değil mi bir açıklık getireyim burada. Onlar bizim gibi, beşer gibi değildir. Onlar ruhani varlıklardır. Biz cismani olarak yaratılmışızdır. Onun için onların daha imkanları var. Allah'ın ordusudur onlar. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودُ رَبِّكَ اِلَّا هُ. Ve ancak ve ancak Allah'ın Celle ve Ala Hazretlerinin cünudunu, yani askerlerini, ki melekler kastediliyor. Tabi meleklerin haricinde Cenab-ı Mevla'ya hizmet eden nice varlıklar vardır. Mesela rüzgar, yağmur, dolu, efendim ondan sonra gibi şeyler de Cenab-ı Allah'ın görünmez ordularıdır onlarda. Hani geldikten sonra görürüz biz musibeti. Görüyorsunuz. Dünya nasıl çalkalanıyor. Zelzelelerle, belalarla, fitnelerle nasıl çalkalanıyor. Niye çalkalanmasın ki Müslümanlar? İnsanlığın cinsiyetini değiştirmeye uğraşanlar var. Şu tabii hilkatı bozmaya uğraşanlar var. Ve bunu dayatanlar var. Bunu uygulayan devletler var, milletler var. Bu kadar olur mu? Mümin kardeşlerim, biraz Kur'an'a baksın bunlar. Lut Gölü'nü bana nasip oldu, gittim gördüm orada. Yanına kokudan yaklaşamazsın. Vardığın zaman dünyada en iğrenç koku o koku olduğunu söylüyorlar. Esas bunu arayıp tarayan araştırma öyle diyorlar. O Lut Gölü neden helak oldu biliyor musunuz? İşte bugün yeni yeni hortlamaya başlayan o feci şekilde insan hilkatına aykırı davranış ve günahları sebebiyle olmuştur Müslüman kardeş. İbretle dinleyelim. Kardeşlerim, ayağım ağrıyor. Benim de ağrıyor arkadaş. Ya buraya geliyorsunuz, bana da şu hutbenin hakkını vermeyi müsaade edin. Yahut da hiç çıkmayın buraya, öyle mi yapalım? Ayağınız ağrır, değil mi? Evet. O itibarla bunlardan ibret alalım. Hocam biz burada şu kadarız ama Allah duyurursa bunları her tarafta duyuruyor.
Mümin kardeşler. O itibarla Lut kavmi böyle helak oldu. Nuh'un kavmi böyle helak oldu. Değil mi? Birçok peygamberlere karşı isyan etmek suretiyle onlar belalarını, cezalarını çektiler. Musa'nın adı hayırla yad ediliyor. Ama Firavun bugün, değil mi? Nasıl yad edildiğini Kur'an zaten söylüyor. Ebu Leheb'ler, Ebu Cehiller. Burada isimlerini söylemeye de evet ama bilesiniz diye söylüyorum. Onların bu nezih mekanda isimlerini söylemek de biraz ağrıma da gidiyor ama iyi anlayasınız diye söylüyorum. Ve onlar artık bakınız Hazreti Musa'nın zamanından itibaren diyorlar ki 6000 sene geçti. Firavun cennetlerde değil. Ama Hazreti Musa şu kat semada orada cennette huzur içerisinde. Mümin kardeşlerim, zaman zaman söylüyorum ki ahiret senesi itibariyle dünyanın 50 bin senesi var ya, 50 bin sene, ahiretin bir saniyesine, bir saniyesine veya bir gününe denk olamaz. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar ağırdır. O kabirdeki azap, o mahşerdeki durumlar çok çok ağır olacaktır. Mümin kardeşim, onun için demek ki nasihat, dinde nasihat var, öyle mi? Öyle değil mi? Dinde nasihat edelim. Öyle değil mi? Bir şey alalım, bir pay alalım, bir nasip alalım. Yoksa benim hedefim ne karşımdaki cemaat ne de başka bir cemaat. Ben hidayete, doğru yola davet etmeye evet müsaade edilmiş bir kimseyim. Burada bu imkan verildi. Ben de hatırlatıyorum. Yoksa karşı gelecek olan böyle şey olur mu diye Kur'an'a baksın. Ve Cenab-ı Allah ile savaşsın gücü yetiyorsa. Ve Cenab-ı Allah ile savaşan ne olur? Ne olur? Mağlup olmaya mahkumdur. O Rabbul Alemin'dir. Ona dünya bütün ibadet etmiş olsa onun büyüklüğüne hiçbir büyüklük ilave edemez. Hepsi inkar etse, isyan etseler onun büyüklüğünden bir şey noksanlık yapamazlar. İğneyi denize soktunuz ucunu ne kadar alır, eksiltir? Evet, o denizden. O kadar bile değil buyuruluyor hadis-i kutsi'de. Onun büyüklüğünün azametine o kadar bile eksiltmez. Evet, o kadar bile eksiltmez. O ezeli ve ebedidir. O bakımdan mümin kardeşlerim, o inne lillahi melaiketen hadisinin bir bölümünü sadece, bir satırını sadece tercüme ettim. Demek ki bu şekilde birbirlerine çağırırlar ve ondan sonra derler ki sizin aradığınız o cemaat işte buradadır derler. Ya kavrayabiliyor muyuz bu meseleleri?
Mümin kardeşlerim, ağzım bazen susuzluktan kuruyor da dersimin akışını bozmamak için yani fırsat da kolluyorum. Bak elimde en az bir 3-5 dakika kadar oldu, şunu aldım içmek için. Allah evet bize anlatmayı nasip eylesin. O itibarla sizler de tabii ki bu dinlediklerinizi tatbik ediniz. Bizim maksadımız hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı, insanlar en faydalı olandır. Ve şerrun nas men yedurun nas. İnsanların da en şerlisi insanlara zarar veren kimselerdir. Ölçü bu. Bunlar hadistir bu söylediğim sözler. Bu itibarla Müslüman kardeşlerim demek ki birbirlerine çağırırlar. Yeryüzünde hani mesafe kısadır ama göklerde bile olsa o mesafeler için onlara zorluk yok. Allah Celle ve Ala Hazretleri o varlıkları, melekleri ki imanın farzıdır bu. Yani imanın esasıdır. Bir farz da amentüden ibarettir. Bunlara inanmazsa meleklere inanmadığı gibi nasıl olur bu böyle gider gelir şeklinde bir hani şüphe olur da böyle şey olmaz diye derse melekleri de inkar etmiş olur müminler. O zaman ve melaiketehu ketu değil mi? Amentu billahi ve melaik. Evet, o meleklerini de inkar etmiş oluyor Müslüman kardeş. O itibarla evet böyle derler. Ve ondan sonra ve feyehiffune ecnihatahum. Ecniha kelimesi kanat manasını, kanatlar manasına gelir. Cenah Arapçada nedir? Kanat ecniha olursa kanatlar manasına geliyor. Yani sizin anlayacağınız tabirle diyorum. Mirfaut olursa öyle mi? Plural, singular açısından olursa o. Kanatlarını diyor o Allah'ı zikreden toplum üzerine kim olursa olsun gererler. <clears throat> Ve ondan sonra tabi bir mükaleme geçiyor meleklere Cenab-ı Allah arasında. Cenab-ı Allah tabi uzunca hadistir. Bu melek, bu kullar benden ne istiyor? Ya Rabbi işte cennetini istiyorlar. Neden sığınıyorlar? Senin azabından korkuyorlar. Cehennemden sana sığınıyor. Ve böylece gidiyor bir konuşma uzunca. Bir sayfalık bir hadistir. Bu hadis bir sayfalık bir. İçerisinde bazı kelimeleri alarak söylüyorum. Evet. Cenab-ı Mevla diyor ki, madem ki onlar böyle yapıyorlar, davranıyorlar, bana sığınıyorlar. Ben onları cehennemden uzak kıldım, cehennemden azat ettim. Cennetimi onlara hak yani onlara verdim, ihsan ettim. Ya Rabbi filanca kişi aralarında bulundu. Geldi orada ama işte bir işi gücü sebebiyle bir hatırlatı var orada toplanıyor. Öyle geldi. <coughs> Esas maksadı ve niyeti o olmamasına rağmen <clears throat> bu şekilde gelmiştir. Onları da mı affettin diye soruyor melekler. Vallahi ya melaiketi. Cenab-ı Mevla böyle buyuruyor. Bu hadisi kutsidir bunlar. Hadisi kutsinin ne olduğunu burada izah etmeye kalkmayın. Evet. Vallahi ya melaiketi. İnni uşhidukum. Bak. Vallahi ya melaik inni uşhidukum. O tekitle söylüyor Cenab-ı Mevla, yemin ederek söylüyor. Hiç böyle bir mecburiyeti yok. Ama buna insanlar böyle inansınlar, o Resul'ün getirdiklerine mugayir davranışlar bulunmasınlar. Mümin olanlar da bundan sonra acaba böyle bir şey var mı yok mu, olur mu olmaz mı diye o hadislerin zahir batın manalarını inkar etmesin dedi. Ey melekler! Hadisin kendisi bu. Biraz peygamberin sesinden kulaklarımıza da damlasın ki kurtuluşa erelim. Onun için Arapça ifadesiyle ifade edin. Vallahi ya melaiketi inni uşhidukum. Buraya kalan olan yeminle söylemiş. Sizi de şahit tutarak söylüyorum ki, <laughs> bak görüyor musun? Kad gafertu lehum. Ben o cemaat içerisinde bulunan o kimselerin hepsini affettim diyor. Hepsini affettim bak işte bu kadar kolay. Niye zorluklara tutunuyoruz da efendim şeytanın ayaklarının izine uyuyoruz? وَلَا تَتَّبِعُوا الشَّيَاطِينَ. Mevla buyuruyor ki şeytanın izlerini takip etmeyiniz. O şeytan kendisini saptırdığı kimselerle birlikte neyse insanlardan, cinlerden olarak saptırdıkları, hesaba çekildikleri zaman tabii hepsi şeytanın başına toplanacak. Kur'an'ın ayetidir. Müslümanlar, Kur'an'ın ayeti. Hadi bize dünyada böyle diyordun, şimdi bizi kurtar bakın. Ne diyecek? Gidin başım. Şu anda ben bile kendimi kurtaramıyorum. Niye geldiniz? Niye bana uydunuz? Ve ondan sonra diyecek, ya Rabbi onları biz ayaklarımızın altında ezmek için buraya getirdik. Onları ayaklarımızın altında ezelim. Böyle bir imkan ver bize. Cenab-ı Mevla o bitti. O bitti. Değil mi? İşte o gün gelecektir. Müslüman kardeşim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil aziz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tazimen li nebi ve tekrimen li fehameti şeref. Allahümme lebeyk. Allahümme salli ala Muhammed. Ya Rabbel alem, dini mübin İslam nusretini teyit et. İbadallah, yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim.